Bir süredir ciddi bir kutuplaşma eğiliminin olduğunu görüyorum. Bunun tabii tarihi sebepleri var, çeşitli olaylarla alakası var. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş dönemindeki yaşanmış olayların zincirleme etkisi var. Globalleşme var. Globalleşmenin getirdiği kuşak çatışması var. Türkiye'deki insanların sistemsel olarak şu ya da bu kişiden bağımsız olarak belli etkilerle siyasallaştığını ve bu siyasetin siyaset olmaktan öteye geçip karşındakini haklarıyla birlikte yok sayma ya da yok sayma çabasına dönüşebiliyor bazı durumlarda. Yasal bir süreci tamamen siyasi bir şey gibi algılayabiliyor pek çok insan. En yakın örnek, bugünlerde çok gündemde tabii ki bu. Bazı belediyelerde, çoğunlukla hükümetin, iktidardaki partinin belediyelerinden daha çok, muhalefetin partilerinin daha çok belediyelerinin uğradığı bir soruşturmalar, yasal süreçler oluyor. Haklı haksız bilmiyoruz. Henüz yargılamalar sürüyor. Ben kimseye haklı ya da haksız diyemem. Fakat bunun arkasında siyasi bir baskıyla mı bu yapılıyor, onu da bilmiyorum.